Bugün size farklı bir alandan sesleneyim istedim. Kendi dersim olmadığı için farklı bir sınıftayım. Ve başım çok ağrıyor. Ama bugün bitki bilimi öğretmeniniz Profesör Gül olmadığı için bugün dersinizi ben anlatacağım. Bu yüzden farklı bir sınıfta anlatmak istedim. Ve başım çok ağrıyor ama yine de bu dersi yapacağız. Hadi bakalım. Evet, biliyorsunuz ben bu okulun müdürü olduğum için zaten derslerin çoğundan haberim var, bilgim var. Bu yüzden Profesör Gül yokken size bu dersi ben anlatacağım çocuklar. Dediğim gibi farklı bir ortamda anlatayım istedim. Şöyle rahat rahat bir ortamda anlatayım. Çünkü bizim sınıf biliyorsunuz çok şey rahatsız biraz. Gözüme sürekli güneş falan geliyor. Hadi başlayalım o zaman. Ee, maalesef ki sizinle son astronomi dersimizi geçen gün yaptık. Daha doğrusu dün yaptık. Ve bugün de son bitki bilim dersiniz ve son bitki bilim dersinizde ben sizinle birlikteyim. Profesör Gül yok ama ikinci sınıfta Profesör Gül tekrar olacak farklı bir ders ile. O yüzden onu son kez görmüşsünüz gibi hissedip üzülmeyin. Şimdi bugün Profesör Gül anlatacağı ders şuymuş. Düzenleme ile ilgili bilgilermiş. Hemen kısaca şöyle bahsedeyim. Bugün dersimizi biraz kısa tutalım çocuklar. Hemen not kağıtlarınızı, not defterlerinizi çıkartıp notlarınızı alın ve güzelce sınavınıza girin. Bir bitkinin ne kadar güneşe ihtiyaç duyabileceği veya rengi gibi bazı daha spesifik konulara değinecekmişiz bugün. Ee, bitkinin güvenliğinin çok önemli bir yönünü gözden geçirecekmişiz. İşte bitkileri doğru bir şekilde etiketlemekten bahsedecekmişiz bugün. İlk olarak bir güneş ışığından bahsedelim. Bitkileri sınıflandırmanın ilk kısmı biraz zor olabilir ama kesinlikle çok önemlidir. Ne kadar güneş ışığına ihtiyaç olduğunu bulmak. Bir bitkinin ne kadar güneş ışığına ihtiyaç olduğunu bulmak önemli ama zordur çocuklar. Bir bitkinin yaprakları, çiçek üretimi ve bitkinin genel refahı için güneş ışığı hayati bir öneme sahiptir. Bu ışık ihtiyacı yaprakların güneş ışığı ışınlarını emdiği ve ışık enerjisini karbonhidratlara dönüştürdüğü fotosentez adı verilen bir sürece bağlıdır. Zaten siz Muggle okullarınızda fotosentezi görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Ee, devam ediyorum. Bir bitki ay ışığı, gölge, kısmi güneş, kısmi gölge veya tam güneş tanımına sahip olabilir. Şimdi biz e, dersin ilk kısmında ay ışığından, güneş ışığından, e, kısmi gölge, kısmi güneş ve tam güneş tanımlarından bahsedeceğiz çocuklar. Ama yine de bazen bireysel bitkiler için özel tanımlar mevcuttur. Yani bu bahsettiğim tanımlar dışında mesela karanlığa ihtiyaç duyan bir bitki de olabilir. Ay ışığından başlayalım. Ee, bir bitki ay ışığından etkilendiğinde bu doğrudan bir kaynaktan gelen ışık yerine büyümesi için yansıyan ışığa ihtiyaç duyduğu anlamına gelir. Çünkü biliyorsunuz aydan gelen ışık bize güneşten yansıyan ışıktır. Yani eğer bir bitki ay ışığına ihtiyaç duyuyorsa yansıyan bir ışığa ihtiyaç duyuyor diyebiliriz. Genellikle bu bitkinin ay ışığında büyüdüğü anlamına gelir. Bu gölge gerektiren bitkilerden farklıdır. Çünkü bu bitkiler genellikle gece ve ay döngüsünde güçlü bir şekilde bağlılardır. Ve ay büyüsü içeren iksirlerde bu ay ışığıyla ışıklanan, ay ışığıyla fotosentez yapan bitkiler kullanılır. Gölgeye geçiyoruz. Bu bitkiler çok fazla güneş ışığından korunmalıdırlar. Gölge diyoruz. Bunun için en iyi nokta gölgeli bir alan. Derin gölgeden açık gölgeye kadar değişen bir miktar e, skalamız var. Yani gölge deyince de gölge gören bir yere koymayacağız. Derin gölgeden açık gölgeye kadar değişen bir skalamız var. Derin gölge ışığın asla toprağa ulaşmadığı orman zemininde gelişen bitkiler için ayrılmıştır. Yani şöyle mesela bir ormana girin ama tamamen yani böyle yağmur ormanları gibi o kadar böyle bir e, orman, ağaç olacak ki güneş asla ve asla toprağa değmiyor. Bu yüzden o toprak derin gölgeli toprak oluyor. Oysa açık bölge nedir? Genellikle bitkinin özellikle öğleden sonraları büyük miktarda doğrudan güneş ışığı altında iyi sonuç vermediği anlamına gelir. Bunun için de dediğim gibi tamamen açık bir e, güneş ışığı değil ama hafif bir gölge lazım. Gün batımı gibi saatlerde hafif gölgede yetişen bitkilerle de gölge konusunu kapatıyoruz. Kısmi güneş veya kısmi gölge. Buna bakalım. Bu iki kategori genellikle birbirinin yerine kullanılsa da küçük farklılıklar var. Kısmi gölge isteyen bir bitki şöyle davranmalıyız. Sabahtan öğleden sonraya kadar üç ila altı saat güneş ışığında tutmalıyız. Kısmi güneş içinde bitkinin öğleden sonra daha yoğun güneşe bir ihtiyacı vardır. Bu tanımları isteyen bitkilere de böyle davranmalıyız. Tamamen güneş son e, tanımımız. Tamamen güneş içinde günde en az altı saat güneş ışığına maruz kalması gerekir birebir. Üzerinde onu kapatan hiçbir şey olmadan. Sabah üç, akşam üç şeklinde de güneş ışığı alabilir. Öyle tamamen olmasına gerek yok. Şimdi renklendirmeye geçiyoruz. Bitkimizin, dedik ya bitki türleri tartışacağız diye, bitkilerin ayrılmasının, çeşitliliğini vesaire. İlk önce bu tanımlara bakmıştık. Ee, güneş almasına göre, güneş ışığı almasına göre e, tanımlara geçmiştik. Şimdi renklendirmeye geçiyoruz. Biliyorsunuz her bitkinin rengi farklıdır. Aynı olanlar da vardır, farklı olanlar da vardır. Bitkiler hem çiçek hem de yaprak veya yaprak rengine göre sınıflandırılır. Yani hem çiçeğine göre, hem yaprak şekline göre, hem de yaprak renklerine göre sınıflandırıyoruz. Pembe, kırmızı, turuncu, yeşil, sarı, mavi, mor, beyaz ve siyah kategorilerine sahiptir. Açıkçası bunlardan bazıları diğerlerinden çok daha az yaygındır ve çiçekler bunlardan farklı renklerde de olabilir. Bunlar hafif yaygın olanlar. Bununla birlikte bir bitkinin yaprakları kadar spektrum çok dar olsa da bir dizi olası renk de vardır. Ee, şöyle, spektrum neden çok dar? Çünkü yapraklar yeşil renkte olur. Ama o dar spektrumda şöyle renkler var. Mavimsi yeşil, açık yeşil, altın rengi yeşil, gri yeşil veya gümüş rengi yeşil gibi. E, mor veya koyu kırmızı tonda yapraklar da vardır. Spektrum dar olsa da. Şimdi bunun ayrıntılı upuzun bir tür listesi var ama ben çok azından ve kısa kısa bahsedeceğim. Ee, mesela şimdi birazdan bahsedeceklerimin arasında yıllık, bienal, çok yıllık, ampul, yaprak dökmeyen, eğrelti otu, ağaç gibi şeyler var. Şimdi e, bir bitki hem bir ağaç, hem yıllık, hem yaprak dökmeyen olabilir. Yani bu söylediğim türlerden birden fazlasına bir bitki sahip olabilir. Bir yıllık veya daha az ömrü olan bitkilere biz yıllık bitkiler diyoruz. İki yıllık ömrü olan bir bitkiye bienal diyoruz. Çok yıllık, ağaçlar gibi nispeten uzun bir süre yaşayan bir bitkiye çok yıllık bitki diyoruz. Ampul. Ee, bu tür bitkiler kendilerini kıştan korumak için, yani içerideki çiçeklerini kıştan korumak için, e, enerji depolamak için böyle kapalı şekilde ampul şeklinde olur. Genellikle tohum içermezler.
Ampul bitki diyoruz bunlara da. Ee, yıl boyunca yeşil yaprakları tutan bitkilere yaprak dökmeyen bitkiler diyoruz. Yaprakları tüylü veya yapraklı olan bir bitki eğrelti otu diyoruz. Sıradaki türümüz herb. Ee, bir bitki ilaç, aroma, yiyecek veya parfüm için kullanılabilen çiçekler, yapraklar veya tohumlar içeren herhangi bir bitki ise buna herb diyoruz. Dersimizin adı zaten bitki bilimi, yani herboloji. Oradan geliyor yani çocuklar. Bitkiyi biz e, iksirlerimizde, yiyeceklerimizde, içeceklerimizde kullanıyorsak, parfümde kullanıyorsak bu bitkiye biz herb bitki diyoruz. Bu derste işlediğimiz tüm bitkiler de zaten herb bitki. Yosun bu e, çok nemli yerleri seven bir yeşillik. Yosun. Çalıya geçtik. Bu ağaçtan daha küçük ancak çok benzer, oldukça odunsu bir bitki. Bunlara da çalı diyoruz. Ee, ağaca geçtik. Her zaman uzun ömürlü olan, dalları olan, gövdesi olan ve odunsu bir bitki olan ağaç. Ve su bitkisindeyiz. Her zaman yerin üstünde en az bir santimetre suya sahipken büyüyen herhangi bir bitki. İşte buna da su bitkisi diyoruz. Ve son olarak şimdi ben birazcık yana kayacağım çocuklar ve size şöyle bir şey şuraya yazıyor olacağım. Ee, bir bitkiyi siz alırken üzerinde şablon göreceksiniz. Önce buraya boş şablonu koyuyorum. Gördüğünüz gibi ortak ad, yani Latince adı, türü ya da türleri, güneş ışığı, yükseklik aralığı, çiçek rengi, yeşillik rengi ve özellikleri yazıyor. Şimdi bunu biz bir bitkiye e, şey yapalım. Bir bitki için doldurmuş olalım. Latince adı rosa, yani gül. Ama biz Latince adını yazdığımız için rosa yazıyoruz. Türü ot, çalı ve çok yıllık. Bakın üç tür tek bir bitki için kullanılabiliyor. Güneş ışığı tam güneşin kısmi demişiz. Yükseklik aralığı beş altı fit. Çiçek rengi yeşil, mavi, pembe, kırmızı, turuncu ve beyaz olabilir. Yeşillik renkleri yani yaprak renkleri yeşil renkte veya altın renkte olabilir. Ve özellikleri. Özellikler kısmında da şunlar yazar. İlkbahar, yaz ve sonbahar çiçeği eğilimlerin yavaş erozyona uğramasına yardımcı olur. Kokuludur ve düşük bakım gerektirir. Bitkilerin etiketlenmesi bu şekilde olur. Bir mağazaya gittiğinizde bitki profiline bakmak istiyorum derseniz size bunu verirler. Peki bitkilerin etiketinde ne yazar? Şimdi yanında görüyorsunuz. Bitkilerin etiketinde ise şunlar yazar. Latince adı, kaydedildiği tarih, bitkinin hangi kısmı kavanozda ve sınıflandırma ile ilgili ayrıntılar yazar. Az önce bahsettiğimiz bu hani bitkinin profili var ya, o profilinden küçük küçük kısımlar sınıflandırma ile ilgili ayrıntılar bölümünde yazar. Bir mağazaya gittiğinizde işte bu şablona sahip olacaksınız. Ama özel olarak isterseniz bitki profilini size verirler çocuklar. Evet, benim e, bitki bilimi dersinden aklımda kalan kısımlar ve öğretmeninizin Profesör Gül'ün anlatmamı istediği kısımlar bunlardı. Şimdi çocuklar eski düzenimize geri döndüğümüze göre bugünkü tek dersiniz bitki biliminin de sonuna geldik. Güzelce sınavınızı çözün. Bitki biliminin son dersiydi. Böylelikle bitki biliminin birinci senesini de bitirmiş oldunuz. Umarım çok yüksek almışsınızdır. Bütün derslerden yüksek almışsınızdır. Çok merak ediyorum pazar günkü e, yıl sonu dersimizde Derslerin ortalamalarını da söyleyeceğim. Yani hangi derste daha başarılıymışsınız onu çok merak ediyorum çünkü. Yani yedi dersimizin hangisinden daha yüksek ortalama elde edilmiş onu da açıklayacağım. Şimdi yarınki karanlık sanatlara karşı savunma dersinizden önce geçen haftaki karanlık sanatlara karşı savunma dersinizi tekrar etmenizi öneriyorum. Ee, yarın son dersiniz çünkü. Güzelce çalışın, tekrar edin, sınavlarınıza girin ve son haftanın tadını çıkartın. Çünkü ikinci sınıf çok daha e, zor demeyeyim de eğlenceli ama yine de farklı dersler olacağı için adapte olmanız zor olabilir. Sizleri çok seviyorum. İyi ki Hogwarts'tasınız. Seneye görüş artık benim de bu son dersim olmuş oldu. Yıl sonu toplantımızda ve seneye görüşmek üzere. Hoşçakalın.